telgrafını kullanmasını bilen bir vatandaş sıfatıyla yürüyüş yapın demiyoruz. 1 Mayıs'ta Kadıköy mitinginde olduğu gibi kırın, dökün, vurun, parçalayın demiyoruz. Böyle şeyi aklı başında bir hoca söyleyemez. Sizi kanunsuzluğa, sizi yanlışlığa teşvik edemeyiz. Yasa dışı, yasal olmayan, kanuni olmayan yollara ben sizi teşvik edemem. Çirkin olur bu. Hocalığa yakışmaz. Bir hoca cemaate yanlışı söyleyemez. Cemaati yanlış yönlendiremez. Cemaati kanunsuzluğa sürükleyemez. Ben size kanuni olan vatandaşlık haklarınızı, faksınızı, telgrafınızı kullanmanızı söylüyorum. Kullanmazsanız Allah katında sorumlu olacağınızı söylüyorum. Hadise bunlar. Çünkü yarın huzur-u mahşerde niye cemaati ikaz etmedin ey falan hoca diye Allah bana soracak. Ben bundan dolayı size söylüyorum. Niye söylemedin? Niye tehlikeyi haber vermedin? Niye yanlışlığı duyurmadın diyecek. Müminler, kaldı ki Kur'an kursu ve İmam Hatip okullarında az buçuk, yani o da zor zahmet. Zor zahmet diyorum çünkü dört başı mamur bir şekilde zaten dini eğitim verilemiyor. Türlü sıkıntılarla, türlü kırpıntılarla zor zor belli bir noktaya gelmiş az çok Arapça, az çok akaid dersleri, hadis dersi, tefsir dersi ve siyer dediğimiz peygamberin hayatını İmam Hatip okullarında ve Kur'an kurslarında az buçuk, o da mükemmel değil, zor bela azıcık lütfen okutulmaktadır. Bunun neticesinde Kur'an kurslarında ve İmam Hatip okullarında okuyan çocuklarımızı görüyorsunuz. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyarak söyleyin. Hiçbir terör eyleminde, hiçbir anarşist hareketin içinde, hiçbir yolsuzluğun içinde, hırsızlığın içinde bir tane İmam Hatip talebesi gördünüz, duydunuz mu, duymadınız mı? Örneği yoktur. Devlet güvenlik mahkemelerinde, sıkı yönetim mahkemelerinde mevcut olan dosyaları arkadaşlarımız takip etmişler. Bir tek İmam Hatip talebesi Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılanmamış, suç işlememiştir. Daha ne istiyorsunuz kardeşim?
Hiçbir sapıklığın içinde Ali Kalkancı gibi sapıkların, Müslüm Gündüz gibi sapıkların arasında bir... Daha ne istiyorsunuz? Bu kadar dürüst, vatanına bağlı, milletine bağlı, devletine bağlı, hayatına bağlı, peygamberine bağlı, Kur'an'a bağlı bu çocukların okuduğu bu okulları niçin kapatıyorsunuz? Bu bir yanlıştır, tarihi bir yanlıştır. Bu yanlışlığa karşı koyun. Telgraf çekin, faks çekin. Dokunan bir şey olursa, içinizden bir kardeşimizin atölyesi kapanırsa, mühürlenirse, buluyorsunuz, torpil buluyorsunuz, yetkili buluyorsunuz, adamını buluyorsunuz, para veriyorsunuz, aman atölyem kapatıldı, açmanın çaresine bakıyor, bin bir tedbir alıyorsunuz. Peki İmam Hatip okullarının kapatılması karşısında hangi tedbiri aldığınızı soruyorum, ne yaptığınızı soruyorum, nasıl hareket ettiğinizi soruyorum. Yarın huzuru ilahide sorumlu olmayacak mısınız? Müslüman değil misiniz? İmam Hatip okullarının bu binalarını, okullarını, bütün bu sınıflarını, inşaatlarını siz Müslümanlar yapmadınız mı? Niçin şimdi sahip çıkmıyorsunuz? Niçin sahip çıkmıyorsunuz? Madem bu İmam Hatip okullarından mezun olan çocuklarımız hırsızlık yapmıyor, haksızlık yapmıyor, rüşvetle yakalanmamış, uyuşturucuya bulaşmamış, milletin, devletin, memleketin aleyhinde hiçbir eyleme katılmamışsa, öpüp başınıza koymanız gerekirken niçin kapatıyorsunuz diye vatandaş olarak sormayacak mısın? Sesin çıkmayacak mı? Kardeşler, bizzat kendi nefsimden misal vereyim. Vallahi yedek subay olarak askerliğimi 36. Piyade Alayı'nda yaptım. 36. Piyade Alayı. Van'ın Erciş kazasında bir piyade alayıydı. Kura çekti, orası çıktı. Asteğmen olarak gittim, askerliğe başladım. ATGM, Asteğmen. 3 ay, 4 ay sonra alay komutanı beni çağırdı. Huzurunuzda anlatıyorum yani. Alay komutanı, koskoca alay komutanı. Hala ismi aklımda, şimdi görsem tanırım.
Çağırdı. Ne yalan söyleyeyim, çekine çekine gittim. Hani her zaman azarlanmışız, tokatlanmışız. İmam Hatip mezunu, dindar insanlar, Müslüman insanlar, İmam Hatip Okulu mezunları devamlı alay edilmiş, hakaret edilmiş, küçük görülmüş, horlanmış olduğumuz için vallahi korka korka gittim. Esas duruş gösterdim, selamımı çaktım. Komutanım, beni çağırmışsınız dedim. Sen kimsin dedi. Asteğmen falan oğlu falan dedim. Ha evladım dedi. Çok güzel bir karşılama yaptı. Senin dedi siciline baktım, dosyana baktım. Sen İmam Hatip Okulu mezunuymuşsun dedi. Allah Allah. Daha bir karışık hal içine girdim. Ne olacak diyorum ya. Başımıza bir bela gelecek. Hep belalarla karşılaşmışız. Evet komutanım dedim, İmam Hatip Okulu mezunuyum. Evladım dedi. Bizim dedi burada bir subay kantinimiz var dedi. Kantin, kantin. Hani lojmanlarda subay ailelerine gıda maddeleri satan kantinler olur. Okullarda kantinler olur, garnizonlarda kantin. Gıda maddesi, ekmekten tutun da her şeye kadar kantinimiz var. Bugüne kadar dedi kimi kantine subay olarak verdiysem zarardan kurtulamadık, hırsızlıktan önünü alamadım dedi. Sen dedi derhal emir veriyorum, gidip kantin idaresini teslim alacaksın dedi. Dedim ki komutanım ben ilahiyat mezunuyum. Fazla kuvvetli bir hesabım yok. Matematiğim kuvvetli değil. Muhasebeden anlamam, bilançodan anlamam, ticaretten anlamam. Ben bunu yapabilir miyim dedim. Evladım ben sana hesap sormuyorum dedi. Sen git orayı teslim al, hırsızlık yapmazsın, hırsızlara müsaade etmezsin. Ben seni kötülüklere, haramlara dönüp bakmazsın diye seni oraya gönderiyorum. Matematiğin kuvvetli diye göndermiyorum dedi. Vallahi böyle. Gittim teslim aldım. Emir tabii, askersin, emir geldi mi gideceksin. Gittim sayım yaptırdım, döküm yaptırdım, subay kantini teslim aldım. Zarardan başı kurtulmayan kantini 1970'i söylüyorum, 70'te ben tezkere aldım. 1970 yılında 170 bin lira karla kantini benden sonra arkadaşı teslim ettim. Hırsızlığı önledik, yalancılığı önledik, ayakta çalmaları, çırpmaları önledik. Vallahi kantin toparlandı, kâra geçti ve kar yapmaya başladı. İmam